Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalım Sıla Türkoğlu'nun annesine doğum günü sürprizinden anneler gününe özel bir video paylaşımıyla geldim arkadaşlar. Annesine, ailesine, kardeşlerine bağlı olan güzeller güzel oyuncumuzdan özel günlere ait en güzel bir paylaşım geldi ve bu muhteşem, özel, en güzel görüntüleri sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.